Babacığım. Canım babam. İyi ki geldin Mert.
Sakin ol, ben buradayım. En son ne zaman yemek yedin sen bakayım?
Hatırlamıyorum.
Dur ben sana bir şeyler hazırlayayım.
Hayır hayır. Gitme. Otur yanımda.
Gel buraya.
Biliyor musun? Babam da böyle ben üzüldüğüm zaman beni göğsüne yatırırdı. Saçımı okşardı.
Şimdi birkaç test yapacağım. Gözlerini benden ayırma.
Burası hastane değil.
Parmağımı izle.
Neredeyim ben?
Güzel. Şimdi adını söylemeye çalış.
Selçuk.
Bir daha dene.
Söyledim ya.
Kızın adını söyle.
Ada.
Ameliyattan sağ çıktın. Ama komplikasyon gelişmiş. Geride büyük hasar bırakmış.
Ne hasarı?
Konuşma yeteneğini kaybetmişsin.
Nasıl? Beni duymuyor musun?
Felç. Boyundan aşağısı tutmuyor.
Hayır. Yalan. Yalan söylüyorsun.
Bilirsin. Beyin kara kutu. Bir noktayı düzelteyim derken nerede ne sorun çıkacağını bilemezsin. Zaten ameliyatını ben yapmadım.
Hayır. Yalan. Her şeyi sen yaptın. Beni bu bedene sen hapsettin.
Etrafındaki o ucuz kahramanlar istemedi benim yapmamı. Tam tahmin ettiğim gibi.
Hayır. Hayır.
Ben adayı merak ettim.
Niye açıklama yapıyorsun ki?
Adacığım, eve misafir çağırmadan önce haber vermen gerekmez mi?
Doğru, burası senin evin. Ben de sığıntıyım zaten. Babam öldü başına kaldım değil mi?
Saçmalama Ada, sen bana emanetsin.
Ben en iyisi gideyim.
İsabet olur.
Bekle. Odamdan çantamla montumu alayım, ben de geliyorum.
Nereye bu saatte?
Sen bana hesap soracağını ilk önce babamla Yekta arasındaki o eski meseleyi anlatsana.
Ne alakası var Ada?
Hiç aklımdan çıkmıyor. Hastanedeki o gece, beni nasıl kandırdığınız.
Kandırdığımız mı?
Bütün söylediklerin kulağımda. Eski mesele dedin. Aralarında eski bir sorun vardı dedin. Söylemedim mi? Sen de oradaydın, duymadın mı?
Ada uzatma lütfen.
Niye? Benim bilmeye hakkım yok mu? Madem babam bu yüzden öldü.
Baban Yekta'nı... Bunu sana söyleyemem Ada.
Kim söyleyecek peki? Handan mı? Aylin mi? Ben söyleyeceklerini hiç sanmıyorum Uras abi. Artık nasıl bir meseleyse bu, hepiniz işin içindesiniz çünkü. En iyisi Yekta Bey'e gitmek. Aranızdaki tek doğru insan o çünkü.
Merak etmeyin. Biraz toparlansın, ben eve getiririm.